Mağara adamı deyince gözünüzde ne canlanıyor? Kirli, kaba, ilkel, değil mi? Ama arkeoloji bu imajı yerle bir etti. O insanlar sadece hayatta kalmıyordu. Planlıyor, tasarlıyor, öğretiyorlardı. otuz altı bin yıl önce mağara duvarlarına sanat yapan, kırk bin yıl önce müzik aletleri üreten bir toplumdan bahsediyoruz. İlk mühendislik, ilk eşitlikçi toplum, ilk yangın kontrol sistemleri. Sopayla av peşinde koşan vahşiler değil, sürdürülebilir sistemler kurmuş çevre uzmanlarıydılar. Bu insanlar modern dünyanın temellerini attı ve şimdi öğrendiklerimiz tüm insanlık tarihini yeniden yazmak zorunda olduğumuzu gösteriyor. O mağaraların içinde neler yaşandığını öğrenince, insanoğlunun nereden gelip nereye gittiğine dair fikriniz tamamen değişecek. Bu hikayenin tamamı şimdi aşağıdaki videoda. Gerçekleri görmeye hazırsan tıkla.